Şaban Bey merhabalar.
Merhaba Zuhal Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, sizleri sormalı.
Bizler de çok iyiyiz. Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz. Biraz önce de bahsetmiş olduğumuz gibi uzun yılların tecrübesinden bahsedeceğiz. yirmi yılı aşkın süredir bu sektörün içerisindesiniz. Profesyonel hizmet veriyorsunuz. Detayları sizden alacağım tabii ki. Ee, öncesinde kısaca sizi tanıyalım. Daha sonrasında da firmamızı tanıtalım izleyicilerimize.
Ben Şaban Okumuş, e, yaklaşık yirmi bir senedir bu sektördeyim. Hafif ticari olarak e, araçlarımız Mercedes Volkswagen grubu olarak e, bunları yapıyoruz. Yani gördüğünüz gibi motor, mekanik olarak ağırlık çalışıyoruz.
M W S dediniz biraz önce, Mercedes ve Volkswagen araçlar değil mi? Çoğunlukla buraya geliyor. Fakat sadece bu araçlarla sınırlı kalmıyoruz.
Aynen, biz zaten e, firmamızın ismini, ismini de bu şekilde kurduk. M W S olarak M W S Otomotiv, e, yani yazılımına göre Mercedes Volkswagen grubu olarak e, tanımlıyoruz.
Hem binek araçlar buraya geliyorlar değil mi? Araç sahipleri sizi tercih ediyor. Hem de yarı ticari araçlar.
Sadece genelde ağırlık hafif ticari bizde. Yani binek araca çok e, bakmıyoruz. E, ağırlık sektörde gördüğünüz gibi e, büyük araçlar, hafif ticari olarak genelde bu araçlarla ilgileniyoruz.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz.
Sağ olun, çok sağ olun Zuhal Hanım. Size de başarılarını dilerim. Sizin de emeğinize, elinize sağlık.
Sizin de ağzınıza sağlık. Hoşça kalın.
Sağ olun, hoşça kalın.